Aşağıdaki haritada ana fay hatlarının geçtiği alanlar kırmızı renkle gösterilmiştir. Buna göre bu alanda hangi afet türlerinin öncelikle görülmesi beklenir? Ki biz buna hayat kurtaran H adını veriyoruz. Hayat kurtaran H'de özellikle Amerika kıtasının batı kıyıları, bunun dışında Asya'nın doğusu kısmından çektiğimiz bir çizgi ve Orta Amerika'dan başlayarak Türkiye'nin Akdeniz Havzası ki Türkiye'nin bulunduğu alandan biz ne yapıyoruz? Bu şekli tamamlıyoruz ve hayat kurtaran H dediğimiz şekil ortaya çıkıyor. Buna göre bu alanlara baktığımızda levha sınırlarının olduğu bu gösterdiğimiz yerlerde deprem, depreme bağlı olarak yine okyanus kıyılarında tsunami, yine bu alanlarda o kırıklı hatlardan yüzeye daha kolay, fay hatlarının olduğu yerlerden yüzeye daha kolay çıkan volkanik hareketleri, volkanik patlamaları görebiliyoruz. Türkiye'de en yaygın görülen afetlerden iki tanesine örnek veriniz. Bu afetlerin nedenlerini ve dağılışlarını açıklayınız. Bunlardan birisi orman yangınları. Nedenlerine baktığımızda yaz aylarında yüksek sıcaklık ve düşük nem, insan kaynaklı ihmaller. Dağılışına baktığımızda özellikle Akdeniz ve Ege kıyılarında görüyoruz. Çünkü yaz ayları burada sıcak ve kurak geçiyor. Heyelanlar ikinci olarak örnek verebileceğimiz doğal afet. Nedenlerine baktığımızda yoğun yağışlar, eğimli araziler, kirli toprak yapısı, yanlış arazi kullanımı. Dağılışına baktığımızda Türkiye'de en çok Karadeniz, özellikle de Doğu Karadeniz'de, Rize, Trabzon, Artvin gibi alanlarda, Doğu Anadolu, Erzurum, Tunceli gibi alanlarda dikkate almak mümkündür.